Gerçekleştirmiş olacağız.
Antalya'da yaşayan Rus gelinler 40 yılın hatırına yarışsana etkinliğinde en güzel Türk kahvesini yapmak için birbirleriyle yarıştı.
To the other people.
Manavgat Kültür ve Yaşam Derneği'nin düzenleyip Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın desteğiyle 40 yılın hatırına yarışsana adlı yarışma gerçekleştirildi.
А сколько порций надо делать? Сейчас принесут поднос и готовый кофе.
Etkinlik kahvenin tarihten bugüne kadarki yolculuğunu anlatan sinevizyon gösterisiyle başladı. Ney dinletisi ve sema gösterisinin ardından sahneye evlendikten sonra Antalya'da yaşama kararı alan Rus gelinler çıktı. Beşerli gruplar halinde Türk kahvesini yapmak için yarışan Rus gelinler en çok kahve çekirdeklerini el değirmeninde çekerken zorlandı. Kahve çekirdeklerini toz haline getirmeye çalışan yarışmacıların küçük sakarlıkları konukları güldürdü. Renkli görüntülere sahne olan yarışmanın jüri üyeliğini Manavgat Kaymakamı Nazmi Günlü, Manavgat Belediye Başkan Yardımcısı Aydın Öz, MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Akdeniz Üniversitesi Manavgat Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Hacer Bakırsert ve Mayder'den Hüseyin Başkurt yaptı. Kahvelerin tadına bakan jüri üyeleri puanlama yaptıktan sonra yarışmanın sonucunu açıkladı.
Aydın Başkan, isim hangisi? Olga Çakır. Olga. Çınar. Tamam. İsim? İyi. Evet. Ha, şöyle. Tamam. Olga sende.
Kahvelerin birbirinden güzel olması nedeniyle birinci seçmekte güçlük çektiklerini belirten Kaymakam Günlü, tüm yarışmacıların birinci olduğunu açıkladı. Sevinçlerini eşleriyle paylaşan Rus gelinlere yöresel ürünler ve çeşitli hediyeler verildi.